Merhaba arkadaşlar. Harika ayakkabı modelleri geldi. Oh Barbie, sen bulabilirsin belki ama ben nasıl bulacağım bu ayakkabıyı? Cam ayakkabılar. Merhaba Özge, ne haber? Merhaba, hoş geldiniz. Of, çok yoruldum. Yoruluruz tabii. Bütün gün gezmediğimiz yer kalmadı. Ah, inanmıyorum. Nasıl yani? Özge, Point'te mi satıyorsun sen? Ben de eski bir bale dansçısıyım. O yüzden bazı numaraları bulunduruyorum. Ay tatlım, inanmıyorum. Gerçekten buldun mu? Dur bakayım. Ah, yok artık. Bu ayakkabıların 37 numarası var mı sizde? Evet, bunlar zaten 37 numara. Evet, her yerde sizi aradım. Artık tam bir Cinderella'yım. Ay, şu ayakkabıları da denemek istiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Ay, bu ayakkabılara bayıldım. Evet, tam istediğim gibi. Çok rahat. Memnun kalmanıza çok sevindim de neden bu kadar telaşlısınız? Ay canım benim, akşam gösteriye davetliyiz. Ben Cinderella'yım. Barbie de baş balerin olarak dans edecek. Onun için. Bütün gün dolaştık, her yerde aradık ama sende olacağını hiç düşünemedim. Akşam gösteriye sen de gelsene. Aa evet, harika olur. Hem sonra kız kıza takılırız. Ben bunları alıyorum. Neden olmasın?
Tamam o zaman tatlım. Akşam görüşürüz. Hoşça kal.
Arkadaşlar, siz de dans etmeyi seviyor musunuz? Görüşürüz.